Merhaba sevgili boğa burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bayramınız e, mübarek olsun. Umarım iyi bir bayram geçirirsiniz. Tüm inananlar için söylüyorum bunu. E, evet başlayalım arkadaşlar. E, denge kartımız var. Kupa beşlisi kartımız, Tılsım Kralı ve Tılsım Ası kartımız var. Denge kartından aldığım şey arkasında kocaman bir e, beyazlık var. <laughs> Beyazlık var. Ben bunun bir ay olduğunu düşünüyorum. Ve biraz sanki duygularınızı böyle hmm, törpülüyormuşsunuz gibi, törpüle, duygularınızı törpüle, yok hayır bunu demek istemedim. Duygularınızı dengelemeye çalışıyormuşsunuz gibi. Şurada duran şeyi çok fazla kalbe benzettim ilk baktığımda ama sonra onun bir kalp olmadığını da fark ettim. Ama bir kalp olarak yorumlayacak olursak arkadaşlar, bu bence bir yaralı bir kalp. Sanki böyle yaralı e, kalbinizi şey yapıyorsunuz, o, sarıp sarmalıyorsunuz ve duygularınızı dengeliyorsunuz ve biraz böyle iyileşiyorsunuz, sanki bir iyileşme sürecinde gibi görünüyorsunuz. Bir, bir konuda e, kırılmış, incinmiş olabilirsiniz. <clears throat> E, kupa beşlisi kartıyla hmm, ya sanki böyle, evet, yani bu şeye çok biraz böyle hani ara ara bu hafta e, böyle dönüp dönüp bu sizin kalbinizi kıran şeye bakıp ya sen de benim kalbimi kırdın falan <laughs> şeklinde böyle bir şey olabilir yani. Olmayan şeylere bakıyorsunuz sanki. Yani illa biri sizin gelip kalbinizi kırmak zorunda değil arkadaşlar. Mesela çok inandığınız bir şey vardır ve bu şey olmamıştır ve bu yüzden kalbiniz kırılmıştır. Atıyorum işte bir takım tutuyorsunuzdur, tuttuğunuz takım kazanamamıştır ve bu sizi incitmiştir. Mümkün. Ee, ve siz de bu hafta işte sürekli o takımın kaybedilişini falan anımsıyorsunuz. Ve e, böyle sinirlerinize, duygularınıza, o kalp kırıklığınıza falan böyle merhem olmaya çalışıyormuşsunuz gibi bir e, tema alıyorum. E, Tılsım Kralı'yla bence bu Tılsım Kralı, kim bu Tılsım Kralı? Bir dakika, bir kart alacağım. Kupa dokuzlusu. Hmm.
Şu böyle hmm, kendi yalnızlığından, kendiyle olmaktan memnun olan biri var çevrenizde arkadaşlar. Bu kişi, belki bu kişiyle siz bir şeyler yapmak istiyor olabilirsiniz ya da bu kişi siz olabilirsiniz. Neyse, bu kişi ya da şey kimse eğer e, bununla bir şekilde, bu insanla bir şekilde bir başlangıca doğru gidilecek arkadaşlar. E, bir, bir tarafta bir kalp kırıklığı var. Bir de yeni bir başlangıç görünüyor. E, böyle devam edelim. Ermiş kartı, Tılsım sekizlisi kartı, Tılsım beşlisi kartı, Kılıçası kartı. Arkadaşlar birinden size mesaj gelebilir ya da ıı, biri sizinle şöyle, ya kendisini sanki böyle yetersiz hisseden biri var ve size sanki mesaj atacak ve ben kendimi o kadar da iyi hissetmiyorum diyecek ve siz de e, tılsım sekizlisiyle bir şeylere emek veriyor olarak görünüyorsunuz. Ondan daha iyi bir konumdasınız ve e, ermiş kartıyla ondan daha bilge olduğunuz söylenebilir. Bence bu kişinin size gelip e, sizin bu bilgeliğinizden bir şey e, istemesi olabilir arkadaşlar. Yani arkadaş grubunun en bilgesi sizsinizdir ve işte sizin tavsiyelerinizi almak istiyordur gibi bir e, tema var. Devam edelim. Tılsım dörtlüsü, Tılsım yedilisi, Kader çarkı, Kılıç sekizlisi. Şimdi <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Bence cim, cimrilik ettiğiniz bir konu varmış arkadaşlar. Bir meselede, bir konuda böyle biraz cimrilik ediyormuşsunuz. Ve e, bu cimriliğiniz yüzünden şöyle düşünün. E, bir çiftçisiniz, tarlanız var. E, tarlayı ya işte tohumlarınızı ektiniz ve sulama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu sulamaya mesela diyelim ki işte haftada on kere sulamanız gerekiyor. Hiçbir bilgim yoktur bu arada çiftçilikle ilgili. Sadece örnek olarak anlatıyorum. İşte diyelim ki haftada on kere falan sulamanız gerekiyor ama siz gidiyorsunuz yedi kere falan suluyorsunuz.
İşte siz e, sanki yedi kere falan suluyorsunuz ve e, kader çarkıyla dönüp dolaşıyor e, ve işte ürünlerinizi toplama zamanınıza geliyorsunuz sanki. Ve kılıç sekizlisiyle biraz hüsran, bir tık e, ektiğimi biçtim e, gibi bir e, mesele görünüyor sevgili boğalar. Açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, bireysel danışmanlık almak için Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.